özellikle küçük çekmece havzasıyla beraber sürecin e, o oradaki ki kanalın çevresinde kurulması düşünülen e, şehrin özellikle zemin açısından çok sorunlu bir alanda varlığı e, artı tsunami riskinin orayı etkilemesi ama daha acısı ne biliyor musunuz Yüz milyarlarca liralık bir kaynaktan bahsediliyor. Ya bu kaynakla İstanbul'un depremle ilgili dayanaksızlığını tümden hızlıca çözeriz. 500-600 milyar liralık bir kaynağa ihtiyacı var depremin. Şu an kanalın maliyeti de bana göre ki hiç yanılmam göreceksiniz. Düşünsenize ya, şu köprü için bile 20 milyarı konuştuk az önce farkındaysanız. Bu köprüden daha 7 tane var biliyor musunuz Ruşen Bey? Hani hatırlıyor musunuz 75 milyar maliyet demişlerdi. Daha kanal ortada yok ha konuştuğumuz köprüler ve yollar. Ve bu konuştuğumuz buradaki köprü 1300-1400 metre viyadük. Hani sadece D100'den geçecek olan viyadük 3 kilometreyi buluyor. Yani E5'ten. Çıldırmışlar. Çıldırmışlar. Kim buna inanmış, kim inandı? Onun için deprem esas bu kaynağı İstanbul'a ayıralım. Ya her şeyi bir kenara bırakalım. Bu ülkenin şu dönemdeki zararı, ekonomisi, milletin cebinde olmayan para, yani o insanların katkısı, reel piyasaların güçlendirilmesi, sanayinin güçlendirilmesi, tarımın güçlendirilmesi. Memleketin bu derin sorunları duruyorken buna konsantre olup bunun üstünde hükümetin tepinmesi, bütün bekasını buna endekslemesi nedir bu Allah aşkına? Çaresizlik. Hiçbir şekilde bu ülkenin insanına umut vermeyen, saçma sapan bir hattın üzerine kurulu bir ee, politik süreç başka bir şey değil